Merhaba sevgili balık burçları, geldik size ve bana balık olanların özellikle dikkat etmelerine e, az ağırdır. <laughs> Hayır ben güçlüyüm. Yakın çevrenizle ilgili olaylar, kardeşleriniz, kuzenlerinizle ilgili konular. Merhaba sevgili balık burçları, geldik size ve bana. <laughs> Ben de e, böyle sizlere yaptığım çalışmalar sayesinde kendi haritama da <laughs> bakmış oluyorum. Kendim açıp spesifik özellikle bir şeye bakamıyorum. Yaşadığım önemli konuların tarihlerini ve tetiklenmeleri tabii ki takip ediyorum ama böyle oturup da bu yıl ben neler yaşayacağım diye inanın bakacak fırsatım olmuyor. Şimdi bakalım hep beraber neler yaşayacağız iki bin yirmi beş yılında. Yükselen burcu balık olanların özellikle dikkat etmelerini, e, dikkatli dinlemelerini rica edeceğim. Diğer güneş ya da ay burcunuz balıksa e, tam olarak konular e, birebir aynı olmayabilir. Çünkü yükselen burcuna göre ev konularını belirliyoruz diye açıklamamı yapayım. Şimdi e, Ocak ayı itibariyle Dolunay'ı arkadaşlar yirmi üç derece Yengeç burcunda on dört Ocak'ta aldık. Burası birazcık bizim yaratım alanımız, çocuklarla ilgili konular, e, yetenekli olduğumuz alanlar, e, aşk ilişkileriyle ilgili konular söz konusu. Belki bazı balıklar için aşk ilişkilerinde ikilem yaratacak, zorlayacak ya da daha ortaya çıkan görünür olan konular e, gündemde olmuş olabilir. Benim açımdan mesela hani keyif alanlarımda zorlanma yaşadım Ocak ayı itibariyle diyebilirim. Bir kahve içmeye gidemedim. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani o kadar söyleyeyim. E, benim açımdan böyle çalıştı diyebiliriz. Biraz daha aile konuları vesaire tabii Yengeç burcunda olduğu için onlar da önem kazanıyor ya da çocuklarla ilgili konular önem kazanıyor. Yeni aya geldiğimizde dokuz derece Kova burcunda yirmi dokuz Ocak'ta gerçekleşiyor olacak. on ikinci evinizde tekabül edecek bu yeni ay. Şimdi zaten Plüton da buradan geçiyor. O sebeple biraz böyle bilinçaltı konularında göremediğiniz, anlayamadığınız, bilmediğiniz, farkında olmadığınız konularda köklü dönüşüm ve değişim etkisi Plüton'un Kova'ya girmesiyle başladı. iki bin kırk üç yılına kadar burada devam ediyor olacak. Ancak e, yeni ay, bu Kova burcundaki yeni ay bizlere biraz daha güçlü kararlar almaya ama böyle farkında olmadan aslında iki bin yirmi beşte balık burçları şunu hissedecek. Yani benim içimde çok yüksek bir güç var. Belki balıklar bu sene biraz daha az ağırdır. <laughs> Hayır ben güçlüyüm <laughs> falan deyip arka planda çalışan Ne olduğunu anlamadığınız böyle gizli, gizemli bir güç çalışıyor olacak diyebiliriz. Uranüs ileri hareketine otuz Ocak'ta başlıyor olacak. Bir süredir üçüncü evimizde gidiyordu. Uranüs seyahat ediyordu ve geri hareketini de burada yapmıştı. Şimdi hareketine devam ediyor olacak. Ee, daha mesela e, daha önceden bu retro sürecinde, yani bu tarihlere kadar otuz Ocak'a kadar eğer <clears throat> şey yaptıysanız mesela e, aniden aklınıza gelen fikirler olduysa bunları ortaya koymakta zorlandıysanız eğer bu Uranüs'ün ileri hareketiyle birlikte biraz daha hız kazanmaya başlayacak. Artık ani ve hızlı bir şekilde düşünceleriniz, fikirleriniz, yakın çevrenizle ilgili olaylar, kardeşleriniz, kuzenlerinizle ilgili konular artık düzene girmeye ve hızlı bir şekilde ileriye doğru gitmeye başlayacak. Şubat ayına geldiğimizde Dolunay Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor, yirmi dört derece on iki Şubat'ta gerçekleşecek. Aslan Burcu altıncı evinize tekabül ediyor arkadaşlar. İş çalışma ortamı, gündelik yaşantınız, sağlık konuları ve evcil hayvanlarınızla ilgili konuları genel olarak anlatır. Buradaki dolunayda işte iş ortamında liderlik yapmak ya da yönettiğiniz alanlarla ilgili kendinizi ön plana koymakta zorlanabilirsiniz. Burada biraz ikilemler yaşayabilirsiniz on iki Şubat'ta. Yeni aya baktığımızda dokuz derece Balık burcunda yirmi sekiz Şubat'ta gerçekleşecek. Balık zaten yükselen burcunuz birinci evinizde gerçekleşiyor. İşte altıncı evinde yaşamış olduğunuz belki ego ile ilgili, güçle ilgili, kendinizi ortaya koymakla ilgili ikilemlerinizi artık geride bırakmanızı sağlayacak bir karar alabilirsiniz. Motivasyonunuzu sağlayacak, kendinizi ortaya koymak, yani direkt kendinizle ilgili yeni kararlar, yeni adımlar, yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Jüpiter dört Şubat itibariyle ileri hareketine başlıyor. Dördüncü evinizde ev, aile konuları, ev alım satım konuları, işte ev içerisinde iletişimle ilgili konularda hızlanma, hızlı gelişmeler söz konusu olabilir. Ve şans, e, bolluk, bereket <laughs> bizlerle olsun diyorum. Mart ayına geldiğimizde ay tutulması yirmi üç derece Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. on dört Mart'ta Başak Burcu direkt bizim karşı aksımız, yani yedinci ev. Evlilikler, ortaklıklar, uzun zamandır hayatımızda yer alan kişilerle ilgili bazı tutulmalar yaşayabiliriz. İşte burada e, sınavlar söz konusu olabilir, ilişkilerle ilgili sınavlar söz konusu olabilir. E, çok böyle işte karşımızda takıntılı insanlar denk gelebilir, çok analiz eden, çok inceleyen insanlar denk gelebilir. Birazcık da bu kişilerin bizim hayalperestliğimizi baskılamaya ya da e, sınırlamaya mı diyelim, o kontrol altına almaya çalışmamızı öğretiyor olacak. O yüzden karşınızdaki kişilerle yaşadığınız çatışmalarda ya da sıkıntılarda biraz da bu yönden bakmaya çalışabilirsiniz. Merkür Retrosu Koç burcunda on beş Mart'ta başlayacak. İkinci evinizde. Burada mesela e, gelirlerinizle ilgili yeniden tekrar eden, daha önce başlattığınız işlerde yine tekrar tekrar bir takım gündemler söz konusu olabilir. Bazıları için olumlu, bazıları için olumsuz da olabilir. Kişiler, kişilerin haritasına göre değişir.
Ama burada e, şeye dikkat edin, yani anlık harcama yapmamaya, düşünmeden böyle güdüsel harcamalar, çünkü buna birazcık potansiyelimiz var. <laughs> Düşünmeden masraf yapmayın. E, gelirinizi böyle e, hoyrat bir şekilde dağıtmayın diyebilirim. Güneş tutulması yine Koç burcunda. Bakın şimdi Merkür burada retro yaparken şimdi Koç burcunda tekrar dokuz derecede bir e, tutulma gerçekleşecek. Dolayısıyla yirmi dokuz Mart'ta gerçekleşiyor bu arada bu tutulma. E, bu iki sekiz aksınızı birden etkileyecek. O sebeple e, kendinizi para konularında ortaya koymak, e, daha önceden yaşadığınız sınavları veremediyseniz, işte ödemelerinizi, borçlarınızı, e, planlarınızı doğru şekilde planlayamadıysanız burada sorunlar yaşayabilirsiniz. Hak, hukuk, adalet konularıyla ilgili yaşamış olduğunuz davalar ya da süreçler varsa bunlarla ilgili de sorunlar çıkabilir Mart ayında. Neptün Koç, yani yeniden ödeme yapmak durumunda kalabilirsiniz, o tarz sorunlar diyelim. Daha maddi etkili, para etkili sorunlar diyebiliriz. Neptün Koç burcuna giriyor otuz Mart'ta. Neptün Koç burcu ikinci para konuları tekrar yeniden. Siz bu sene balıklar para konusunda çok dikkatli olmalısınız. E, yap-, yaptığınız yatırımlar, harcamalarınız, paranızı kazanmanız, hani spiritüel alanlardan para kazananlar için sıkıntı yok. Tam tersi, daha güçlü kendilerini bu konuda ortaya koyarak daha güçlü para kazanma etkilerine sahip olabilirler. Ama diğer kişiler için, parayı farklı alanlardan kazanan kişiler için e, biraz daha zorlayıcı olabilir. Önlerini görmekte zorlanabilirler. Aldanmalara, kandırılmalara karşı dikkat etmeleri gerekir. Nisan ayına baktığımızda Dolunay yirmi üç derece Terazi burcunda on üç Nisan'da başlayacak. Ee, burası da sekizinci evin, evinize denk geliyor. Hep evimiz diyor. <laughs> Evinize denk geliyor. sekizinci ev Terazi burcu. Ee, burada e, başkalarından gelen gelirler, giderler, masraflar, ödemeler, faizler, krediler, borçlar, alacaklar vesaire, bunlarla ilgili olarak bazı e, gergin durumlar yaşanabilir, ikilemler yaşanabilir, zorlanmalar yaşanabilir. Ama ortaya çıkan, daha görünür olan, daha belirir, belirgin olan, aydınlanan durumlarda söz konusu olacaktır. yedi derece Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor yirmi yedi Nisan'da. Boğa burcu üçüncü evinizde. Ee, bu Nisan ayında güçlü kararlar alabilirsiniz. Daha sabit, daha kalıcı, daha uzun vadeli, daha geleceğe yönelik de e, ya da güçlü, sağlam kendinizi durmanızı sağlayacak yeni kararlar alabilirsiniz. Bazılarınız için kardeşler, kuzenler, yakın çevreyle alakalı da kararlar söz konusu olabilir. Mayıs ayına geldiğimizde Dolunay yirmi iki derece Akrep Burcu'nda on iki Mayıs'ta gerçekleşiyor. dokuzuncu evinize tekabül ediyor. Eğitim, yurt dışı, yabancı diller, uzaklar, uzak yolculuklar, yabancılarla ilgili ve inançlarınızla ilgili bir takım krizler yaratılabilir. Burada o krizleri düzenlemeye çalışabilirsiniz diyebiliriz. Biraz burada orada dengeyi sağlamanız gerekiyor olacak. Yeni ay altı derece İkizler Burcu'nda yirmi yedi Mayıs'ta gerçekleşiyor olacak. İkizler sizlerin dördüncü eviniz. Burada ev, aile, düzen konularıyla ilgili E, yeni kararlar alabilir, yeni sayfa açabilirsiniz. Bazılarınız yeni ev almaya, bazılarınız yeni aile kurmaya da karar verebilir. E, güzel etkiler, ikizler, e, Jüpiter de burada ilerlediği için e, güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Mayıs ayında yine Satürn'ün Koç burcuna girmesiyle birlikte ikinci ev para konularında <laughs> sorumluluk almanız gerekecek. Burada birazcık sizi Satürn kısıtlayacak, zorlayacak. Yani e, bazılarınız için parayı kazanma, alma, elde etme noktasında e, bu durumu yaşatırken bazılarınız için de maddi anlamda e, sorumluluk, ekstra sorumluluk alarak bu parayı yönetme ya da para kazanma alanlarınızı düzenlemeniz gerekiyor olacak. Haziran ayına geldiğimizde Dolunay yirmi derece Yay burcunda on bir Haziran'da sizin onuncu evinize tekabül ediyor. Kariyer konularıyla ilgili daha görünür olabilir bazı konular. Kendinizi geliştirmek, ilerletmek istediğiniz durumlarda bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Yeni ay dört derece Yengeç burcunda yirmi beş Haziran'da gerçekleşiyor olacak. Yengeç burcu beşinci eviniz. Yine çocuklarınız, yaratım alanlarınız ve aşk ilişkileriyle ilgili yeni kararlar, yeni başlangıçlar, yeni adımlar atılabilir. Ve geldik Temmuz ayına. Temmuz ayı tüm diğer burçların, tüm dünyanın, hepimizin etkileneceği gibi önemli bir ay olacak. Çünkü gökyüzü hareketleri oldukça fazla. Tabii şimdi ön plana çıkanlardan bahsediyorum ama e, özellikle Merkür Retrosu Aslan Burcu'nda on sekiz Temmuz'da burada olacak. İş çalışma ortamınızla ilgili, sağlık konuları ile ilgili e, ve evcil hayvanlarınız ya da gündelik yaşantınızla ilgili tekrar eden gündemler, konular, yeni belki anlaşmalar, işte bazılarınız belki yeni bir çalışma arkadaşı alabilirsiniz, işte ekibinizi e, tekrar böyle yeniden iş alımları, eleman alımları söz konusu olabilir gibi düşünebiliriz. Bazıları çalışma yaptığı, birlikte çalıştığı kişilerle imza ya da sözleşme tekrar edebilir, yeniden anlaşma yapabilir. Uranüs burada İkizler Burcu'na yedi Temmuz'da geçiş yapıyor. Temmuz ayında dördüncü evinize tekabül ediyor. Uranüs artık üçüncü evimizden çıkarak dördüncü eve geçiş yapıyor olacak. Aniden bir bu geçiş esnasında mesela uzun zamandır ev almayı, ev satmayı bekleyen kişiler için Temmuz ayında beklenmedik sürprizli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hazırlıklı olun. <laughs> Ev, yuva, aile konularıyla ilgili beklenmedik marjinal farklı gelişmeler yaşatabilir. Bazılarınız taşınabilir, bazılarınız ev alabilir, bazılarınız ev değiştirebilir gibi gibi. Peki, Dolunay on sekiz derece Oğlak Burcu'nda on Temmuz'da gerçekleşiyor olacak. on birinci evinize tekabül ediyor. Oğlak Burcu dolayısıyla sosyal ortamlarınız, arkadaşlık ilişkilerinizle ilgili e, belki biraz daha sınırlı çizmeniz gerekecek deneyimler yaşayabilirsiniz. Satürn yine on üç Temmuz itibariyle geri hareketine başlıyor olacak ikinci evinizde. Eğer daha önce <laughs> Koç'a girdiğinde sizi sınadığı konularda e, başarılı olamadıysa Satürn sizi bu retro esnasında yeniden bir sınayabilir. Ya da daha önce Yani başkalarının hakkına girdiyseniz o konularla ilgili de o hakları, bedelleri geri ödemeniz gerekebilir. iki derece Aslan Burcu'nda bir yeni ay yirmi dört Temmuz'da gerçekleşiyor olacak. Yine altıncı evinizde iş, çalışma ortamı, sağlık konuları, e, gündelik yaşantınız e, ve evcil hayvanlarınızla ilgili yeni adımlar, yeni kararlar alabilirsiniz. Bazılarınız belki yeni bir evcil hayvan edinebilir. Ağustos ayına geldiğimizde Dolunay on altı derece Kova burcunda on ikinci evinizde gerçekleşiyor olacak dokuz Ağustos'ta. Burada işte göremediğiniz, bilemediğiniz, anlayamadığınız e, hastaneler, hapishaneler, e, kapalı alanlarla ilgili e, deneyimler ortaya daha görünür hale gelebilir. Bilinçaltı konuları, geçmiş yaşam ve aileyle ilgili konularda da e, özgürleşmenizi sağlayacak ya da rahatlamanızı sağlayacak önemli gündemler ortaya çıkabilir. Yeni aya baktığımızda dokuz derece Başak Burcu'nda yirmi üç Ağustos'ta gerçekleşiyor olacak. Yine ilişkiler, ortaklıklarla ilgili yeni kararlar almanız söz konusu. Eylül ayına baktığımızda ay tutulması on beş derece Balık Burcu'nda gerçekleşiyor. Bu sene balıklar için önemli bir sene diyebiliriz. Çünkü e, tutulmalar Balık Başak aksı, özellikle balıkların ilişkiler konusu çok önemli. Gördüğünüz gibi ilişkiler, ortaklıklar alanında e, çoğu e, dolunaylar, yeni aylar, tutulmaların gerçekleştiğini görüyoruz. Demek ki ilişkiler teması çok ön plana çıkacak diyebiliriz. E, on beş derece Balık burcunda yedi Eylül'de Balık burcunda bir tutulma birinci evde gerçekleşiyor. Burada biraz kendinizi karşınızdakine anlatma ya da belki ilişkilerde daha hayalperest yaklaşmayla ilgili sınavlarınız olabilir. Daha gerçekçi bakmayı öğrenmelisiniz. Satürn yine Balık burcuna birinci evinize geçerek sizin burada kendinizle ilgili almanız gereken e, sorumlulukları acaba aldınız mı? Yerine getirmeniz gerekenleri, mesela sınırlarınızı çizebildiniz mi? Bununla ilgili sizi tekrar sınıyor olacak. Güneş tutulması yine yirmi üç derece Başak Burcu'nda yirmi bir Eylül'de yine ilişkiler bakın. Yine bir az önce birdeydi ay tutulması, şimdi yedinci evinizde tam karşınızda. İlişkiler, ortaklıklarla ilgili alanlarınızda güneş tutulması var. Mesela bu tutulma benim için çok önemli çünkü yedinci evimde olmasının ay, haricinde bir de tam olarak benim güneşimin üzerinde gerçekleşiyor. Yani mesela ben kendim için burada ekstra ekstra yorumlar yapabilirim. Şu anda genel yorum yapıyoruz. Yani bireysel haritalara göre de bu yorumlar oldukça değişebiliyor ya da daha spesifik yorumlar yapılabiliyor. Bu yüzden e, bu Başak Dolunay'ında sizin daha planlı, daha e, e, tutulmasında diyelim, güneş tutulmasında daha planlı, daha e, ayağı yere sağlam basan, biraz daha analiz etmeyi, hesaplayarak, kitaplayarak hareket etmeyi öğrenmemiz gereken bir tutulma olacaktır. Ekim ayına geldiğimizde Dolunay on dört derece Koç burcunda yedi Ekim'de, bu arada ilişkilerin haricinde de para konularında sınanıyor balıklar. yedi Ekim'de Bu Koç burcundaki dolunay yine sizin gelirleriniz, giderleriniz, para konularınız, harcamalarınız bu konularla ilgili bazı temaları daha görünür ortaya çıkaracaktır. Ani ve beklenmedik harcamalar yapmamaya dikkat edin. Yeni aya geldiğimizde yirmi sekiz derece Terazi burcunda yirmi bir Ekim'de gerçekleşecek. İşte bu dolunayda ortaya çıkan görünür olan durumlarla ilgili olarak yeni kararlar, yeni adımlar atılabilir. Miras konuları gündeme gelebilir. <clears throat> Kasım ayına baktığımızda Merkür Retrosu Yay burcunda gerçekleşecek, onuncu evinizde gerçekleşecek. Burada yeniden tekrar eden e, iş anlaşmaları olabilir. E, kendinizi e, daha genişletmekle ilgili ya da kariyerinizde ilerleme noktasında işte yeniden tekrar eden eğitimler ya da almış olduğunuz bir eğitimi yeniden tekrar edebilirsiniz. Bu tarz e, durumlar söz konusu olabilir. Dolunay on üç derece Boğa burcunda beş Kasım'da gerçekleşiyor. üçüncü evinizde gerçekleşiyor. Burada yine düşünceleriniz, fikirleriniz, yakın çevrenizle ilgili, kardeşler ve kuzenlerle ilgili daha görünür olaylar yaşayabilirsiniz. Uranüs Boğa burcuna tekrar geçiş yapıyor olacak. Yeniden üçüncü evinizde ani ve beklenmedik hızlı değişimler düşüncelerinizde, yakın çevrenizde, kardeşleriniz, kuzenleriniz, komşuluk ilişkilerinizle ilgili olarak e, ani konular gündeme gelebilir diyelim. Yeni aya geldiğimizde yirmi sekiz derece Akrep burcunda dokuzuncu evinizde gerçekleşiyor. yirmi Kasım'da gerçekleşiyor olacak. Bu tarih yirmi Kasım tarihlerinde e, sizin yabancılarla ilgili, vizyonunuzla ilgili, hayata bakışınızla ilgili biraz daha derinleştirmek, daha derinine inmek, anlamak ya da burada ortaya çıkan krizleri çözme noktasında yeni kararlar, yeni adımlar atabilirsiniz. Ve geldik yılın son dolunayına, on üç derece İkizler Burcu'nda beş Aralık'ta gerçekleşiyor. İkizler dördüncü eviniz, yine burada ev, aile, düzen konusuyla ilgili ortaya çıkan bir takım durumlar, ikilemler ya da daha görünür olan olaylar söz konusu olurken yirmi sekiz derece Yay burcunda onuncu evinizde gerçekleşecek yeni ayla birlikte kariyer ve toplum önündeki statünüzde ya da ailenizle ilgili, babayla ilgili de olabilir, yeni kararlar alınabilir, yeni gündemler ortaya çıkabilir diyebiliriz. Sevgili balıklar, neler yaşayacakmışız? İlişkiler, para konuları, <laughs> masraflar, giderler, öğrenmemiz gereken. Şimdi her burcun tabii e, işte Satürn hepimizi farklı alanlarda sınırlıyor, değil mi? Sadece biz değil. E, bütün burçların sınandığı yerler ayrı. Kimisi önce sınandı, kimisi önümüzdeki süreçte sınanacak, <laughs> kimisi ani değişimleri farklı farklı yerlerde yaşıyor. İşte böyle genel olarak e, iki bin yirmi beş yılında hangi alanlarda neler yaşayabiliriz? Bununla ilgili kısa bir genel değerlendirme yapmak istedim. Yolumuzu ve önünüzü görmeniz adına.
Astroloji Rehberliğinde iki bin yirmi beş kitabımı alarak her gün, e, iki bin yirmi beş yılı boyunca her gün, her hafta, her ay gerçekleşen önemli gökyüzü olaylarının yer aldığı ve içerisinde not bölümünün de oluşarak buraya notlarınızı alarak da ömür boyu saklayıp haritanızda ya da bu yıl bu gökyüzü olayları sizleri nasıl etkiledi çok güzel bir arşiv olacaktır sizler için, alabilirsiniz Odessa Yayın Evi'nde satışta. Kendinize çok iyi bakın. Umuyorum ki iki bin yirmi beş yılının sonunda bana muhteşem, harika dönüşler yaparsınız. E, hepinizden geri bildirimlerinizi bekliyorum. Yorum bırakmayı, paylaşmayı ve sevdiklerinizle, e, iletmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu yıllar.